Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda üçgenlerle ilgili soru çözeceğiz. Zaten daha önce bir konu tekrarı yapmıştım. Şimdi bu konunun pekişmesi için birazcık soru çözelim. Ne yapıyorduk? Üçgenlerde şunu görmüştük. Bir tane bana birim kenarlardan KLM üçgeni vermiş. Bu KLM üçgeninde KM kenarına ait yükseklik. Şimdi şunu bir hatırlayalım. Ne demekti yükseklik? Bulunan istenilen kenara indiğim dikmeye yükseklik diyorum. O zaman şuradaki KM kenarına ben nereden yükseklikten ineceğim? L tepesinden indiğim dikme benim artık neyim olacak diyorum? Yüksekliğim olur diyorum. Kaç birim gittim? 1, 2, 3, 4. O zaman buradaki yüksekliğim kaç birim olacak diyoruz? 4 birim olacak diyorum. Bir daha tekrar ediyorum. KM kenarına ait yükseklik demek. L kenarına indiğim dikmedir diyorum. Zaten yükseklikte şunu söylemiştik. Hangi kenarı istiyorsa ben o kenara ait indirmiş olduğum dikmeye biz ne diyorduk? Yükseklik demiştim. O zaman KM kenarına indirdiğim dikmeyi L'den aldım, çektim, bir dikme indirdim ve burası artık ne geldi diyorum? 4 birimlik oldu diyorum. Şimdi gelelim ikinci soruya. Demiş ki yukarıdaki verilenlere göre ABC üçgeni çizilecektir. Hangileriyle çizilebilir? Şimdi A şıkkında bana şunu söylemiş. İki tane açı vermiş. Hemen şu aşağıya gidiyorum. A açısı 40 dereceymiş. Pardon, A açısı kaç dereceymiş? 50. B derecesi kaçmış? 40 dereceymiş diyorum. Şimdi bakıyorum. O zaman ne yapacağım şimdi? Bir tane üçgen çizeceğim. Üçgenimi şöyle A şıkkı diyelim, karışmasın. A açısı 50 derece, şurası da 40 derece. Şöyle birleştiriyorum. Şimdi A açısı ne kadar verdi? 50. B açısını ne kadar verdi? 40 verdi. Buraya kaç kalmak zorunda o zaman? 90 mı? Neden? Çünkü şu yüzden diyeceğiz ki biz üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. 50 burası, 40 burası ise buraya da ne kalmak zorunda? 90 derece kalmak zorunda diyorum. Şimdi peki bu verilenlere göre üçgen çizebilir miyim? Arkadaşlar kenar vermediği için ben hiçbir kenarı bilmiyorum. O yüzden ben böyle sonsuz tane üçgen çizebilirim. İstersen ben bunu daha da küçülterek çizebilirim. Şöyle bir şey. 50, 40, 90 diye. Ya da daha da büyütebilirim. Hiç fark etmez. Neden? Çünkü ben sadece hiçbir kenarı bilmiyorum. Bildiğim tek şey ne benim? Açılarım. O yüzden diyorum ki ben buradaki sonsuz tane üçgen çizebilirim. Yani A şıkkı gider diyorum. B şıkkına baktım. Bu sefer ne yapmış B şıkkında? Bana demiş ki AB kenarı 4, şurası AB kenarım olsun 4 santim. BC kenarım da 5 santim. Ve buradaki aradaki kalan şurası, şurayı da şöyle birleştirdim. ABC açısını kaç vermiş? 30 derece vermiş. Hemen bakıyorum. Şurası mı? ABC açısı 30. O zaman ben bununla ilgili çizebilirim. Neden? Çünkü ne demiştim ben? Bak, açıyı biliyorum evet ama önemli olan neydi? Kenarlarımı bilmemdi. O yüzden ne yapabilirsin? Buradan çizebilirim diyorum. C şıkkına baktım. C şıkkında da ne yapmış? Kenarları vermiş, değil mi? Açıyı vermemiş. Önemli değil. Zaten bir üçgeni çizebilmen için önemli olan nedir demiştim? Kenarlarını bilmek zorundayım demiştim. O yüzden C ile de çizebilirsin. Ama ne yapıyorum? A şıkkındaki üçgenimi çizemiyorum. Neden? Çünkü hiçbir kenar sayım yok dediğim için. Şimdi gelelim buraya. Ali, Mert ve Mustafa. Demiş ki 3 arkadaştan Ali'nin Mert'e uzaklığı Mustafa'ya olan uzaklığından fazladır. Bakalım hemen ne demek istiyor? Ali'nin kime dedi? Mert'e olan uzaklığı ne kadar? 10 santim. Ali'nin Mustafa'ya olan uzaklığı ne kadar? X santim. Yani buradan ne anlayacağım ben? Ne demek istiyor burada? Senin 10 santimin, değil mi? Ali'nin Mert'e olan uzaklığı 10 santimde. Dedi ki Mert Mustafa'ya olan uzaklığından, yani X'ten neymiş? Fazladır. O zaman ben bunu böyle mi yazarım artık? Fazla dediği için, değil mi? Şimdi bir başka bilmemiz gereken, biz de üç üçgende neyi görmüştük? Kenar bağıntıları. Ne vardı kenar bağıntım? Şu şekli ben düzgün çizdiğimde benim Ali'nin Mert'e olan uzaklığı kaç santim? 10 santim. Mustafa'ya olan uzaklığım kaç santim? 14 santim. Şurası da nedir? X santim. Buradaki bağıntıyı nasıl yazıyorduk biz? Demiştim ki iki kenarımın arasındaki fark, yani 4, istediği kenar x, bu ikisinin nesiydi? Toplamıydı. O da kaç yapacak? 24. Burada hatta ben size ne demiştim? Ne görüyorduk biz? Beşiktaş demiştik, değil mi? BCK kuralını uyguluyordum. Neydi Beşiktaş? Buradakinin alabileceği büyük, J ve K demiştik. Ama farkındaysan benim burada hiçbir ifadem olmadığı için mecburen neyi almak zorundayım ben? 4'ü almak zorundayım. 4, X, küçük olanımız da kim? 10'dur diyorum. O zaman bana neyi sordu? En küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamının alabileceğim 5'tir, 9'dur. Toplayınca kaç gelecek burası artık? 14 gelir diyorum. Niye? En küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin bana toplamını sorduğu için. Evet, devam ediyorum.
Şimdi geldik buraya. Bunda ne yapıyorduk? Pisagor'u görmüştük arkadaşlar. Pisagor'u ne yapıyordum ben? Dik üçgende uygulanır her zaman demiştim. Şunu biliyordum. 90'ın karşısındaki AC kenarına ne demiştik? Hipotenüs diyordum ve benim hipotenüsüm her zaman en uzun kenarımdır diyorum. Şimdi 3, 4, 5 üçgenimiz vardı ama varsayalım biz bunu unuttuk diyelim. Önce şurayı bulacağım. Ben buraya t olsun diyorum. Nasıl buluyorduk biz t'yi? Ne demekti Pisagor'un kuralı? Şunu söylemiştik. Diyorduk ki 90'ın karşısındaki kenarın karesi eşittir. Yani t kare eşittir. 3'ün karesi artı 4'ün karesi. 3'ün karesi 4'ün karesi. T kare eşittir 16 artı 9. T kare ne gelecek buradan? 25. Ben her tarafı kök içine alacağım. Amacım çünkü neden? T'yi bulmak. T buradan ne gelecek diyorum? 5 gelir diyorum. T'yi kaç buldum? 5 buldum. Bak şu taramış olduğum küçük üçgende benim artık işim ne yaptı? Bitti. Şimdi sıra kime geldi? Buradaki üçgene. Buraya bakıyorum. Burada da Pisagor var. Ne diyeceğiz yine? X kare eşittir 25 artı 5'in karesi. 5 kök 2'nin karesi nasıl alıyordum? 2 kere buna çarpıyordum 25. Bir de 2 ile çarpıyordum 50. X kare eşittir 75. Nasıl ayırıyorduk biz bunu? Hatırlayalım. Bu da şu demek değil miydi? X eşittir 25 çarpı 3 kök içerisinde. Bu da bana neyi verirdi? Bu kendini kurtardı. 5 diye çıktı. Bu ne yapacak diyorum? Mecburen içeride kalacak diyorum. O zaman benim x değerimde ne gelecek? 5 kök 3 olarak gelir diyorum. Geldik buraya. Demiş ki Melih 8 cm uzunluğundaki tahta parçası ile 4 cm uzunluktaki tahta parçasının 90 derecelik açı ile. Şimdi ne demek istemiş? Benim bir 8 cm uzunluğunda şöyle bir tahta parçam var. 8 santim olsun. Bir de 4 cm uzunluğunda aradaki açı ne olacak dedi bana? 90 derece olacak şekilde uç uca yapıştırılmıştır. Yapıştırdım mı ben bu iki parçayı? Yapıştırdım diyorum. Birbirine değmeyen, yani şuradaki tırtıkla çizeyim ki daha iyi gör. Şuradaki, çünkü bunlar birbirine değmiyor değil mi? Mesafeyi sordu. Ben buradaki mesafeyi nereden bulurum? Pisagor'dan bulurum. Yine hipotenüsün karesi eşittir. X kare eşittir. Ne diyeceğiz? 8'in karesi 64. 4'ün karesi kaç gelecek diyorum. 16'dır diyorum. Topladım. 60, 70, 80 mi yapacak burası? Her tarafı kök içine aldım. 16 çarpı 5 demekti. Bu ne diye çıkacak?
4 kök 5 benim aramdaki mesafe olur diyorum. Şimdi gelelim bir de şu katlamalı sorular. Sizin genelde katlamalı sorularda birazcık sıkıntılarınız oluyordu. Şimdi katlamalı soruda dikdörtgen biçiminde bir kağıt veriyor. Ve diyor ki bana şekildeki gibi bir köşesi uzun kenarın üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Kısa kenarın uzunluğunu sormuş. Şimdi nasıl bulacağım? Dikdörtgen olduğu için 90'ı gördük mü? Ne üçgenimiz vardı? 6, 8, 10 üçgenim vardı hatırlarsan. Eğer hatırlayamadığını varsayalım. Şöyle yapıyordum. Karşısındaki kenar eşittir. X kare eşittir yine diyeceğim. 36 artı ne diyeceğiz? 8'in karesinden 64 diyeceğim. Topladım. X kare buradan 100 geldi. X ne yaptı diyorum? 10 gelir diyorum. Şimdi buradaki önemli olan şey şu. Benim 10 birimdeki bak ne yapmıştı? Katlamıştı değil mi? Ben buradaki yeri katladığımda burayla eşit olmaz mı? Niye? Şu yüzden dolayı. Diyeceğiz ki buradaki parça buranın üzerine ne yapmak zorunda zaten? Gelmek zorunda diyorum. O zaman burası kaç yapacak? 10 mu oldu? Bak katlama demek şu demektir. Aynı parçanın üzerine gelmesi demektir. O zaman ne yaptım diyorum. Buradaki 10'u aldım. Buraya koydum. Artık buradaki kısa kenarım kaç yaptı? 16 mı? Mecburen bunun karşısı da ne olacak? Şuradaki tırtıkladığım yer 16 olmak zorunda. O zaman benim kısa, kısa kenarım nedir? 16 santimetredir diyorum.